Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. Borsa artı başladı. Yüksekten açtı. Şu an geri doğru veriyorlar. Saat 13.27 itibariyle çekiyoruz. Yani kapanışa doğru ne olur? Şu an itibariyle bilmiyoruz. Her zaman olduğu gibi yine tavanlar var. Dipler var. Bu borsanın periyodik akışı. Bugün ne yapacağız? Şu saat itibariyle bir 100 endeksi bakacağız. Ondan sonra bugün Ereğli Demir Çelik'e bakacağız arkadaşlar. Epey oldu bakmamışız. Fikri takip açısından Ereğli Demir Çelik'i bir kontrol edelim tekrar istiyorum. Şimdi videoma başlamadan önce kanala bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Algoritma öyle çalışıyormuş son güncellemeyle. Kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı sizden rica ediyorum arkadaşlar. Sizden tek beklentim bu. Şimdi ne yapıyoruz? 100 endekse bir bakıyoruz. Arkadaşlar bu pek çok videonun hisse analizine başlarken BIST 100'ü bir kontrol ediyoruz artık. Son dönemlerdeki alışkanlığım bu. Şimdi bu arkadaş sabahtan yüksek açılmış. Nereden açılmış? Şöyle bir bakalım. Açılış 9337'den açılmış. Biraz yukarı doğru gitmiş. Sonra geri vermeye başlamışlar. Gap'li açmış. Bu gap'i şimdi doldurur. Başka zaman doldurur. Doldurur. Bu arkadaş tekrar bakın şu bizim kanal çizgimizin altında kapatırsa gelecek olduğu yer 20 günlük EMA var. Neresidir orası? 9110'lar. Buralara kadar bırakırlar. Eğer tutunamazsa şu destek noktasına gelir. Oralardan tekrar kırdığı düşeni tekrar destek olarak kullanmaya kalkar. Bu da 8900 civarı. Oralardan tekrar bir destek almaya çalışır. Ama vermek isterlerse aşağı doğru verirler. Hala ben şu destek noktasını bir kontrol etmesini bekliyorum ama illa biz bekliyor diye gelip 8500 yani 98 8600 civarı. Buraları bir sağlam kontrol etmesini bekliyorum. Ama şurayı kontrol etti olarak sayar mıyız? Evet sayarız ama net kontrol eder mi? Bakacağız. Şimdi endeksi götürüyor gibi yaptılar. Tekrar geri tekrar sindirmeye çalışıyorlar. Dikkatli olun. Yani seçim yaklaştı. Seçime dönük bir operasyon çekebilirler. Not artırımı oldu. Fitch tarafından artıya geçirildi.
Kredi notumuz. Onunla ilgili işte bugün artı yukarıda gap'li açtılar kendilerine göre. Ne kadar onu ciddiye alacaklar, almayacaklar gün sonu itibariyle göreceğiz arkadaşlar. Benim endeksle ilgili söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Üzerine çok fazla yorum yapmak kehanet olur. Onun için biz Ereğli'mize geçelim. Ereğli hissemizi bir inceleyelim arkadaşlar. Ereğli'miz bu. Şimdi Ereğli'de olan ne? Bank of America ile alakalı bir soruşturma inceleme açtı sanırsam SPK. Burada doldur boşalt yapıyor diye. Doğru. Çünkü normalinde şu yükseliş iyi bir yükselişti. Buralarda şu kanalın dışına çıkıp orada bir güç toplayıp tekrar yukarı doğru gitmesi. Ondan sonraki direnci neresiydi Ereğli'nin? Şöyle bir bakalım. Yani 54'ün üzerine atması gerekiyordu. Burada ne yaptılar? Tamam, bu her hissede olabilir. Yani dışına çıkar tekrar girer. Bakın gitti. Hızlı hızlı bir şekilde gitti. Desteğine geldi. Tekrar desteğin içine girmeye çalıştı. Tekrar dışarıya iyi bir mumla fake attı. Ben gidiyorum numarası çekti. Tekrar geri döndü. Gap'li açılışlar yaptı. Bu yani Ereğli gibi baba bir hisse de yapılabilecek işler değil arkadaşlar. Burada oynandığını zaten biliyorduk. Daha önceden şuradaki şu hareketi yaptığı zaman da biliyorduk. Kokusu çıkmıştı. Burada da aynı hareketi tekrar yine yaptılar. Bunun üzerine Bank of America ile ilgili sanırsam bir inceleme başlattılar. Şimdi yine tekniği çalıştırıyor mu Ereğli? Evet, tekniği çalıştırıyor. Bakın haldır huldur burada serpe serpe geldiler. Tekrar şuradan desteğine geldi. Neresi orası? 44 küsürden desteğini aldı. Tekrar kanalın içerisine 100 günlük EMA'nın üzerine kendisini attı. İyi midir? Evet, iyidir. Kalmaya çalıştı. Yani 3 gündür orada kalıyor mu? Bugün dahil. Bir kapanışı bilmiyoruz. Tekrar şimdi açılışı yukarıdan açmış Ereğli. Tekrar kaçtan açmış bir bakalım. Şöyle bir bakıyoruz. Açılış kaç? 46.54'ten açmış arkadaşlar. Ondan sonra kaça gitmiş? Yüksek. 46 76'ya kadar gitmiş. Oradan itibaren geri veriyorlar. Şu an itibariyle 45 62'lerde dolaşıyor arkadaşlar. 45-60, 45-62'lerde dolaşıyor. Ne yapıyor? Tekrar 200 günlükten destek almaya çalışıyor. Bir de kanalımızın, yani hareket ettiği kanalın alt bandında oradan destek almaya çalışıyor. Şimdi buradaki yorumumuz ne olur? Buradaki yorumumuz bugün kapanış itibariyle burada kapanır. Salı günü itibariyle tekrar artı olarak buradan yukarı doğru açarsa biz deriz ki bu hisse buradan destek almaya çalışıyor. Desteğini de büyük oranda aldı. Tekrar artık yoluna yatay olarak mı yoksa yavaş yavaş da olsa trendini yukarı doğru döndürüp kanal içerisinde üst bandına doğru hareket edecek mi diye bakarız arkadaşlar. Şu hareketi yaparsa çok kolay bir hafta 10 gün içerisinde tekrar yani 51 kaç burası? Bir dakika arkadaşlar. 51 bandına tekrar geri gelir arkadaşlar. Yani 51 bandına gelir, 52 bandına gelir. Buralara geri gelir. Yani bir önceki zirvesi 51, yani 50-90 51 civarıydı. Şimdi bizim buradan yavaş yavaş gittiğinde nereye gelir? 52 35'ler filan, 52 buçuklarda bu üst bandı yakalar. Bunu ama bir hafta 10 günde yakalar ama bu hafta içerisinde 3 günde yakalar. Tavan tavan gider, tutamazsın arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan burada ne? Üst bandı nerede yakaladı? Siz de diyorum ki yani siz böyle platform kullanmıyor olabilirsiniz. Bunlar ücretli. Siz eğer web siteleri üzerinden hissenin grafiğini falan takip ediyorsanız TradingView gibi buralarda bir üyelikle birkaç hisseyi saklayabiliyorsunuz. Grafiklerini saklayabiliyorsunuz diye biliyorum. Çünkü ben kullanmıyorum ki bunu kullanıyorum. İhtiyaç duymuyorum. Eğer oralarda bakın benim yaptığım gibi şu trendi kanal çizgisini çizerseniz, paralelini alırsanız hissenizi bu şekilde çok rahat takip edebilirsiniz. Ve pozisyon alırsınız. Eğer kısa vadeli alsatçıysanız üst bandın üzerine attı, elleme. Bekle. Gidiyorsa hiç dokunma. Eğer atlı bu şekilde olduğu gibi tekrar kanalın içerisine iyi bir şekilde girdiğini görürseniz verirsiniz bir parçasını. Tekrar aşağıda nerede dönüyorsa, destek yaptı oradan dönüyorsa almaya çalışırsınız. Yani bu işin kuralı budur. Yani bilenler bunu yapanlar anasının karnından bilerek doğmuyor. Onlar da aynı şekilde yapıyorlar. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani çok böyle YouTube videolarında görüyorsun. Adam atıyor kesiyor. Zannediyorsun ki bu allame ulema. Değil arkadaşlar. Çok allame ben prof olanlarda görüyorum. Yani benim bildiğim şeyi senin de çok basit yapabilecek olduğun şeyi yapıyorlar. Bunların tek özelliği ne? Yani uzman diye geçinen büyük isimli şahıslar. Bunlar bazı aracı kurumlarla çalışıyorlar. Arka taraftaki background'daki bilgiyi, haberi bizden daha önce alabiliyorlar. Tek özellikleri bu. Ben teknikle gittiğim için, haberle falan gitmediğim için onlar da çok önemli değil. Çok da bunu dikkate almamak lazım. Ha şunu size şunu önerebilirim. Teknik analiz sağlam yapan arkadaşlar var. Ben teknik analizle uğraşmıyorum arkadaşlar. Ya basit olarak bakıyorum ama şurada şu satışları arttı. Burada buraya geldi. Şurada şuraya geldi. Yani şurada şu satışla karlılık bu kadar olur. Bu kadar temettü dağıtır gibi temel analizde iyi inceleme yapan, verileri iyi inceleyen arkadaşlar var. Bunlar da takip etmenizi tavsiye ederim. Yani itimat ettiğiniz, güvendiğiniz bir iki uzmanı takip ederseniz temel olarak da bir bilgilenmiş olursunuz. Bu da uzun vadeli taşıyıcılar için öneriyorum. Uzun vadeci taşımayanlar, kısa vadeli alsat yapanlar arkadaşlar için teknik analiz önemli arkadaşlar. Tekniğine bakın. Haber kovalayabilirsiniz. Onu bir şey diyemem. Ben kovalamıyorum. Önemli dediğim gibi uzun vadeciler için. Zaten bir hisseye giriyorsan şöyle kısaca baktığında şirket geçen bilançoda ne açıklamış? Bir öncekine göre artı mı eksi mi? Ondan sonra FK'sına bakıyorsun, benim için yeterli oluyor. Şirket zararda değil. Yani elimi bırakıp kaçacakları bir hisse değil. Sadece onu bakıyorum. Onun için Ereğli ile ilgili de söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışalım. İncelenmesini istediğiniz hisseniz varsa da onu yazın ki listeme alayım ki inceleyeyim. İnşallah hafta sizin için kazançlı geçer, bereketli geçer. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.